Başlık atıyorsunuz. Paris Barış Konferansı'ndaki hataları. Birinci hataları. Bu konferansta İngiltere'nin birinci hatası Versay Antlaşması'nın çok ağır şartlar taşıması. Çok ağır şartlar taşıması. Bu İngiltere'nin hatasıdır arkadaşlar. Neden hatasıdır? Çünkü Versay Barış Antlaşması çok ağır şartlar taşıdığı için faşizm ve nazizmi anlattığımda da göreceksiniz. Alman milliyetçiliğine dokunmuştur ve Almanya'da milliyetçilerin, faşistlerin, nazistlerin iktidara gelmesine sebep olmuştur. Ve onların da millete vaat ettiği tek bir şey vardır aslında Alman halkına. Sizi Versay Antlaşması'ndan kurtaracağız. Hitler'in en büyük vaadi bu olmuştur ve Almanlar Hitler'in arkasında birleşerek İkinci Dünya Savaşı'na girmişlerdir. Eğer Versay Antlaşması çok ağır şartlar taşımasaydı kesinlikle belki de İkinci Dünya Savaşı çıkmayabilirdi. Gerçi biz tarihçiler ihtimaller üzerinde konuşmayız ama böyle bir hata olduğu da kesindir. İngiltere'nin yaptığı bir hata olduğu da kesindir. İkinci hata ise Batı Anadolu'nun İtalya'ya bırakılmaması. Hatırlarsanız İnkılap Tarihi dersimizde ne diyoruz? Batı Anadolu İtalya'ya bırakılmayınca, ki neden bırakmıyor? Batı Anadolu'da İtalya gibi güçlü bir devleti İngiltere istemiyor ve Wilson ilkelerini gerekçe göstererek ne yapıyor? Bölgeyi Yunanistan'a bırakıyor İngiltere. Tabi bu savaştan sonra Batı Anadolu'da, İtalya'da faşistlerin iktidara gelmesine sebep oluyor ve faşistlerin Mussolini'nin, Benito Mussolini'nin İtalyan halkını anlattığımızda göreceksiniz. Vaat ettiği en önemli şey şudur: Roma İmparatorluğu'nun hakim olduğu topraklara sizi hakim kılacağım ve bizim deniz dediği Akdeniz'in yeniden İtalyanların egemenliğine girmesini sağlayacağım. Şayet Batı Anadolu İtalya'ya bırakılsaydı belki de Mussolini'nin söylemleri İtalyan halkı üzerinde bu kadar etkili olamayacaktı. Üçüncü olarak Batı Anadolu'nun, üçüncü hata, Batı Anadolu'nun Yunanistan'a, Batı Anadolu'nun Yunanistan'a bırakılması. Şimdi Batı Anadolu'nun Yunanistan'a bırakılması arkadaşlar burada çok vahim bir hatadır. Neden? Çünkü İtalyanlar eğer bölgeyi işgal etselerdi bunun adı işgal olurdu. Yani Batı Anadolu'nun kaynaklarını sömürecek ama burayı vatan olarak kabul etmeyeceklerdi. Ama Yunanlılar burayı tarihten kalma toprakları, kendi toprakları ve bölgede yaşayan halkın büyük çoğunluğunun da Rum olduğunu iddia ederek ilhak etmeye kalkışınca, yani kendi topraklarına katmaya kalkışınca ne olacaktır? Türk milli mücadelesinin başlamasına sebep olacaklardır. Özellikle de İzmir'i işgal ederkenki halka zulmetmeleri Türk milli mücadelesinin güçlenmesinde katkı olacaktır. Bu da yine İngiltere'nin hatalar hanesine yazılabilecek bir durumdur. Şayet Yunanistan'a değil de İtalya'ya bırakılsaydı belki de İtalyanların tavırından dolayı milli mücadele bu kadar güçlü bir şekilde başlayamayabilirdi arkadaşlar. Evet, İngilizlerin Paris Barış Konferansı'ndaki hataları ve bu konferansta imzalanma kararı alınan barış anlaşmaları bunlardır arkadaşlar. Evet, Paris Barış Konferansı'ndan sonra şimdi Rusya'da durum. Savaş, şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Savaş sonrası durum nedir? Birinci Dünya Savaşı sonrasında durum nedir? Hem Avrupa'da hem Asya'da hem de Anadolu'da, yani Türkiye'mizde durum nedir? Öncelikle Rusya'da. Rusya'da Bolşevik İhtilali diye başlık atıyoruz. 1917. Rusya'da Bolşevik İhtilali. Bolşevik dediğimiz kelime arkadaşlar aslında kelime anlamı Bolşevik çoğunluktan yana, çoğunluğu teşkil eden, çoğunluktan yana anlamına gelmektedir. Ne demektir bu? İşçi Partisi kurultayında İşçi Partisi ikiye bölünür. Bir taraf Bolşevikler, diğer taraf Menşeviklerdir. Bolşevikler çoğunluk, Menşevikler ise arkadaşlar azınlık anlamına, azınlıktan yana anlamına gelmektedir. İşçi Partisi Çarlık Rusyası'na karşı 1900'lü yılların başlarından itibaren muhalefetini güçlendirir. Ta ki 1917 yılına geldiğimizde Rusya savaşın içerisindedir. Hangi savaşın? Birinci Dünya Savaşı'nın içerisindedir ve savaştan ciddi manada zarar görmektedir.
Çarlık Rusyası'nın Bolşevik İhtilali'nin sebebi nedir? Çarlık Rusyası'nın Birinci Dünya Savaşı'na girmesi. Birinci Dünya Savaşı'na girmesi Çarlık Rusyası'nın işini güçleştirir. Neden güçleştirir? İşsizlik ve yoksulluğun Rusya'da etkili olması ve İtilaf devletlerinin Çanakkale'yi aşıp Rusya'ya, Çarlık Rusyası'na yardım edememesi. İtilaf devletlerinin Çarlık Rusyası'na yardım edememesi. Üzerine Çarlık Rusyası'nda büyük bir ihtilal olur. 1917 Ekim'inde Çar kesinlikle Bolşeviklerle mücadele edemeyeceğini anlayınca iktidarı, Çarlık Rusyası'nın iktidarı Bolşeviklere bırakılır. Bolşevikler 1917 Ekim'inden itibaren artık iktidardadırlar. Sonuç diyoruz. Bolşevikler yani İşçi Partisi Ekim devrimi ile iktidara gelir. Ekim devrimi ile iktidara gelir. 1917 yılında Çarlık yönetimi ne olacaktır? Ekim 1917'de yıkılacaktır bir iç savaş sonrasında. Peki iktidara gelir gelmez Bolşeviklerin faaliyetleri ne olur? Bolşeviklerin faaliyetleri. İktidara geldiler. Yani bizdeki gibi şöyle düşünün. Biz ne yaptık? Osmanlı Devleti'ni yıktık. Yerine neyi kurduk? Türkiye Cumhuriyeti'ni. İşte böyle bir tarih okuması yapıyoruz Rusya içerisinde de. Rus İmparatorluğu son bulur. Yani monarşi yıkılır. Artık göreceli olarak bir demokrasi kurulur. Göreceli tabii ki. Ve burada arkadaşlar Bolşevik dediğimiz İşçi Partisi mensupları iktidara gelirler. Bolşevikler iktidara gelir gelmez ne yapacaklardır? Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilirler. Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilirler. Bu çok önemli bir şey. İkincisi, ikinci faaliyetleri de Çarlık Rusyası'nın İtilaf devletlerinin kendi arasında imzaladığı gizli anlaşmalara verdiği onaylar vardı ve bu gizli anlaşmaların tutanakları da Çarlık Rusyası'nda saklıydı. Bolşevikler emperyalistleri ve İtilaf devletlerinin gerçek yüzünü ortaya çıkarmak adına gizli anlaşmaları deşifre ederler, açıklarlar.
Birinci Dünya Savaşı sırasında imzalanan gizli antlaşmalar deşifre edilir. Deşifre edilir. Bu gizli antlaşmaları İnkılap Tarihi dersinden hatırlıyorsunuz. Neydi bu gizli antlaşmalar? Arkadaşlar, Londra Antlaşması, Sykes-Picot Antlaşması. İsterseniz yazayım. Şöyle bir dipnot bilgi olarak vereyim. Zaten var sizde. İnkılap Tarihi dersinde anlatmıştık ama verelim. Nelerdi bunlar? Sykes-Picot, McMahon, Petrograd, İstanbul, Saint Jean de Marunne antlaşmaları nedir? Gizli antlaşmalardır arkadaşlar. İtilaf devletlerinin kendi aralarında imzaladığı gizli antlaşmalardır. Sykes-Picot, McMahon, Petrograd, İstanbul, Saint-Jean-de-Marunne antlaşmaları nedir? İtilaf devletlerinin kendi aralarında imzaladığı antlaşmalardır. İşte Bolşevik Rusya ne yapmıştır? Bu antlaşmaları deşifre ederek emperyalist yönetimlerin ve Çarlık Rusyası'nın kötü olduğunu, gerçek yüzlerini ortaya çıkarmak istemişlerdir. Bu şekilde kendi iktidarlarının da ne kadar adil olduğunu, iyi olduğunu kendi halkları üzerinde ispatlamaya çalışmışlardır. Ve Birinci Dünya Savaşı sırasında imzalanan gizli anlaşmaları deşifre ettikten sonra Bolşevikler ülke içerisinde sol veya sosyalist uygulamalara ne yapar? Girişirler. Sol veya sosyalist uygulamalara girişirler. Nedir bu sol veya sosyalist uygulamalar? Nelerdir arkadaşlar? Öncelikle köylülerin ürünlerini pazarlamada yardımcı olurlar. Çarlık Rusyası bunu ne yapıyordu? Daha çok devlet tekelini almaya çalışıyordu. Bolşevikler halkın güvenini kazanabilmek adına ilk zamanlarda ne yaparlar? Bu ürünlerini rahatça pazarlamalar için serbest dolaşım hakkı sunarlar. İkinci olarak Bolşevikler küçük işletmelerin Küçük işletmelerin devlet tekeline alınmasına ne yaparlar? Son verirler. Devlet tekeline alınmasına son verirler. Üçüncü olarak endüstri yatırımlarına önem verirler. Endüstri ve sanayi yatırımlarına önem verirler. Ve arkadaşlar büyük yatırımları devlet eliyle yaparlar. Devlet eliyle yaparlar. Böylece 6 yıl boyunca İşçi Partisi Bolşevik yönetimini devam ettirir ve yıl 1923 olunca artık devletin adını koymak ve bu devleti, bu yapılan yatırımlarla kalkınan devleti daha yayılmacı bir politikaya dönüştürmek için 1923 yılında yeni bir devlet kurulur.